Allah'ım yarabbim. Ne oldu buna? Öldü mü Ramiz? Öldü mü?
Korkarım öldü Fatma.
Allah'ım yarabbim, ne diyeceğiz Münevver'e?
Namık! Namık! Namık oğlum! Mustafa! Nerede bu Mustafa?
Baba Mustafa ateş açanların arkasına gitti.
Allah'ım yarabbim, koskoca pehlivan son nefesini veriyor burada.
Ha, dur bakalım dur. Şimdi üstündekileri çıkaralım. Bakalım kurşun nereden girmiş?
Hadi hadi bak.
Ha, buldum. Kurşun bak buradan girmiş.
Te gördüm.
Boşuna uğraşmayın. Ben öleyim.
Ne dedin?
Buradan çıkmamış.
Nasıl çıkmamış?
Bakalım nereden çıkmış?
Hadi.
Ah! Tütün tabakasına girmiş çünkü.
Hey!
Öyleyse turp gibisin, kalk.
Kalk hadi.
Kalk turp gibisin.
Turp değil, ıspanak.
Allah'ım yarabbim.
Bak Allah'ım yarabbim, al şunu da.
Pis Namık, yalancı Namık, şapşal Namık.
Bana hiçbir şey olmadı. Bak, ne kadar kuvvetliyim.
Namık! Münevver!
Anası kesti Münevver.
Oh, ne oldu o patlayacak nerede? Nerede o?
Tek ana burada, tek ana.
Allah canını almasın senin. Sabahtan beri arayayım çocuk.
Allah almasın, sen al götür bunu buradan haydi.
Oh, silah sesleri duydum kız Fatma, patlamalar nerede o? Çocuğumdan sebep korktum.
Gene burada değil.
Bana hiçbir şey olmadı. Bak, ne kadar kuvvetliyim. Pehlivan gibiyim.
Ne?
Bırak.
De, bırak.
Bırak derim bak.
Bırak. Bırak.
Bırak. Allah Allah.
Bırak.
Bırak beni.
Delirdin mi? Bırak dedim sana.
Allah Allah. Ha. Mustafa. Mustafa kimimiş ateş eden?
Kaçtılar, göremedim. Namık nasıl?
Kurşun tabakaya vurmuş, Namık dirilmiş.
Bak, ne kadar kuvvetliyim.
Kuvvetlisin, kuvvetlisin, anladık. Hepimiz anladık. Çok anladık. Namık, haydi evine git. Münevver, hoş geldin Münevver. Sağlıkla git Münevver. Haydi, haydi. Gel.
Ben gitmeyeyim.
Neden?
Burada kalayım.
Ne?
Ben Zarife'ye aşıkım.
Ne?
Sen ne dedin be? Sen ne değilsin be? Sen Zarife'ye aşık.
Ey!
Sen nereden Zarife'ye aşık?
Ne diyorsun be? Haydi! Haydi! Allah'ım yarabbim. Yürüyün gidin haydi. Haydi evinize. Haydi.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.